Bulduk şundan. Ablası olanların böyle başına şey geliyorsa yorumlara yazsın.
Veriyor mu, vermiyor mu? Veriyor mu, vermiyor mu?
Ya!
Veriyor mu?
O ne lan? Ya!
Asılırım ver.
Ya bir yürü git. Anne videoda rezil ediyor beni ya.
Ver.
Lan sik kafa.
Atacağım.
Dokunma, çıkartma şarjdan.
Kuyruğuna dokunacağım. Ya oğlum bunun da şarjı çok hızlı bitiyor ya. Ver şu şarj aletini.
Vallahi döverim sizi. Bak o telefonun şarjı hemen bitiyor.
Ya bunun da şarjı hemen bitiyor. Ben ne yapayım?
Bozmuşsunuz onu. Bırak biraz onu.
Sen tamir ettiğin şu tableti de hep kırık olduğundan hızlı bitiyor. Dokun, dokun, dokun. Evet.
Telefonumu bırak. Abi gitsene.
Lan kaktüs kafa. Bir de şunun bir şey. Lan kaktüs koklu. Ne var lan? Benim kolum yok ama dişlerim var. Benim de dikenim var. Bu hareket ne anlama geliyor? Taklayla seni öldüreceğim. Sen beni öldüreceğini hayatında anlayabildin mi? Oh. Ashley. Look and. Kolum yok fakat böyle taşıyabiliyorum. Ashley. Look and put. Ronna, Ronna. Aa, bir kalkabilsem. Kafam koptu oğlum. Çat. Lan. Abi Allah rızası için 5 TL. Lan bende para ne gezer? Git. Başlayacağım lan. Sana lan.
Evi var işte, onun evinin borcu bitti değil mi?
Of ya oğlum, salyam akıyor, bir şey akmıyor. Vallahi Lokis gelsene. Neden abim? Seni seveceğim. Tamam.
Kaça aldı?
Tamam abim. E hani sevecektin abim?
90'ı ya.
Dur oğlum, bunlar çaylak yağmuruyla gelmiyor.
Kaç tane altın
Lan oğlum birazcık öne daha gidersen sevinirim. Tamam abi.
Altın aldı ya şeyden Elazığ'dan.
Eh. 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 Abi sevmiyorsun ki kafamın üstüne yapıyorsun. İstiyorsan defol git. Tamam abim be. Kızma. Aa! Lan bana abim başlarım ha. Aa!
Çekti. Ne var? Araba güzel. En azından kârıyla satıyor.
Ulan sen kimsin benim kankamı kardeşimi öldürürsün? Abi özür. Başlarım abi özür ne? Başlarım.
Kasım'a kadar borç çıkmayacak bir kere. 70-80 lira içeri girdi. Şimdi bir aydır gene borç yiyecek.
Kasım mı? 2 ay var. Ne olacak onda?
Neyse. Lan hemen interneti açtığımda bunun da şey oluyor be.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Lan hep reklam, hep reklam.
Kedinin göbeğini sevmek mi? Bu rahatlıkla yarışamasak da Trendyol.
Trendyol yemeğini kaçıracağım. Şunun şey keşke premium olsa da. Şu Melon Playground bir premium olsa. Mr. E. Ne Mr. Beast lan? Allah anana. Vallahi anana geçiririm he.
Sıcakta yakışıyor bize.
Tamam abi. Lan abim mi demeye başladın lan sen? Daha 5 saniye geçme geçme lan. Bu modları nasıl buldunuz yorumlarda istiyorum. Hadi bay bay. Part 2'si için 10